Arkadaşlar merhaba. Airdrop evreni kanalıma hoş geldiniz. Bugün size BİTEXEN borsasının güzel bir airdrop var. Onu tanıtmaya çalışacağım. Arkadaşlar öncelikle Bitexen'e kayıt olacağız. Kimlik doğrulama yapacağız. Hemen nasıl yapılacağımızı göstereyim arkadaşlar. Altta bıraktığım linke basıyorsunuz arkadaşlar. Bu böyle bir sayfaya geleceksiniz. Buraya isminizi, soy isminizi, e-postanızı, şifrenizi yazacaksınız. Burası böylece kalacak arkadaşlar. Bunları onaylayacaksınız hepsini. Ondan sonra hesap oluştur diyeceksiniz. Hesap oluştur dedikten sonra size bir mail gelecek. Maili onaylayacaksınız. Maili onayladıktan sonra kimlik doğrulama yapacağız arkadaşlar. Onu da hemen nasıl yapıldığını göstereyim arkadaşlar. Arkadaşlar hesabı açtıktan sonra size diyecek ki kimlik doğrulaması yapın diyecek. Kimlik doğrulaması sayfasına geldim. Böyle bir ben daha önce yaptığım için ben de tikli işaretli. Sizde böyle olmayacak. İlk baştan şu kimlik olayına basacaksınız arkadaşlar. Buradan kimliğinizin ön yüzünüzü, arka yüzünüzü, işte isminizi, soy isminizi falan belli bilgiler isteyecek. Bunları dolduracaksınız, yollayacaksınız. İkinci olarak arkadaşlar bu borsa ikametgah belgesi istiyor. Onu da hemen nasıl olacağını göstereyim arkadaşlar. E-Devlet'e giriyoruz. Yerleşim yeri ikametgah. Buraya basıyoruz arkadaşlar. Daha sonra burada okudum diyoruz arkadaşlar. Devam diyoruz. Kendisi için diyoruz. Devam et. Burada belge seçiniz diyor arkadaşlar. Kurumayı biraz diyeceğiz. Kurum adı BİTEXEN seçeceğiz buradan. Bunu sorgula dedim mi ben daha önce aldığım için şimdi almayacağım. Bunu sorgula dediğimde sizin karşınıza bir pdf dosyası çıkacak. O pdf dosyasını cihazınıza indirin. Telefonunuza ya da bilgisayarınıza. İndirdikten sonra BİTEXEN sayfasına geliyoruz. Şu adres olayına basıyoruz. Burada belge yükleniyor. O indirdiğimiz PDF'yi buraya yüklüyoruz arkadaşlar. Daha sonra müşteri tarama formu diye bir şey var burada arkadaşlar. Burada işte ne iş yapıyorsunuz, kaç para maaş alıyorsunuz gibi sorular var. Bunları doldurun. Bu da önemli. Bu zorun değil arkadaşlar. Bu üçünü yaptıktan sonra arkadaşlar 20 tane kendi tokenlerinden verecekler. Onun da değeri 150 TL civarı. Fena, fena, fena para değil, güzel para. Yapmanızı tavsiye ederim arkadaşlar. Diyeceklerim bu kadar. Videonun altına Telegram kanalım var. Onun da linkini bırakacağım. Oraya da katılabilirsiniz arkadaşlar. Herkese bol kazançlar. İyi günler.